İşte bu halogramik mikrodalga beden dediğimiz bizim şu andaki ortamımıza göre şeffaf latif beden ama içinde bulunduğu ortama göre madde olan beden ile devam edecek olan sonsuz yaşam. bu ruh bedenin içinde bulunacağı ortam şayet tabiri caizse ışınsal enerji ortamıdır. Ve kendi yapısına göre bir tür madde ortamıdır. İçinde var olacağın bedenine göre o ortam bir tür madde ortamıdır. Her ne kadar bize göre madde ötesi bir ortamsa da ve biz bu ortamda ışınsal yapı kaynaklı varlıklarla aynı ortamı paylaşacağız. Işınsal yapı kökenli ışınsal yapı kaynaklı varlıklar Şimdi burayı biraz daha iyi anlayalım ki bu yapıya, bu varlıklara geçebilirim.